Merhabalar. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi üç Salı günündeyiz. Arılık'tayım. Isparta merkez bu yıl maşallah Karadeniz bölgesi gibi. Şöyle olduğum yerleri size göstereyim, karşıları. Her taraf yemyeşil. Her yerden ot fışkırıyor. Arılarımızın arkası her yer çok güzel görüntüde. Ama arılarımız bu yıl çalışamıyor. Bulunduğum yerde rakım herhalde bin iki yüz, bin iki yüze yakın. Hava sıcaklıkları gündüz yağışlı ve serin geçiyor. Hava kapalı olduğunda arı çalışmıyor. Ee, uzun yıllardır ilk defa arının açlıktan ölebileceği korkusu var. Arılarımız üçte birine yakın oğula meyletti. Arılar katlı olmasına rağmen bu şekilde problemler var. Arılar dışarıdan bir şey getiremiyor. Bir de ilginçtir. Hemen şu arkada az ileriye gideyim. Ters açı olmasın, oradan göstereyim. Akasya ağaçları var. Hemen şu arkamdaki akasya ağacı. Akasya ağaçları Mayıs'ın beşinde, onunda o civarlarda açardı. Şehir merkezinde. Burada da ayın onunda genelde açmış olurdu. O ayın otuzu oldu. Daha bulunduğum yerde akasyalar hiç açmadı. Bir de bu yıl e, yılda yaprak neredeyse vermeden her taraf bembeyaz çiçek olurdu. Bu yıl yemyeşil yaprak oldu. Daha arada çiçek yok. Bu şekilde de bir durum var. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Sizlere kovanlardan da durumları göstereceğim. Evet, şimdi birkaç tane kovan açalım. Ve kovanların durumlarına bakalım. Kat verdiğim bir arı. Şöyle. Üzerinde dokuz çerçeve var. Arı her yere dağılmış ama çok yoğun olarak dört beş çerçevede var. Bu ko-, kovanda. Şuna iki tane kat vermişim. Evet. Alt kat tamamen arıyla dolu. Üst katta üç tane var. Pek bir şey yok. Şurada hafiften bir yüzünü kabartmaya çalışmışlar. Pek de bir şey olmamış. Sonra yine üzerine iki kat verdiğim bir arı. Yazık, bunlar bir yerlerden çıkmışlar. Buradan da aşağı inememişler, ölmüşler.
Aşağısı. Yukarıda iki, dört, altı çerçeve var. Şöyle. Birisinin üzeri tamamen arı dolu. Yani şimdiye kadar hava güzel olsaydı, arı dışarıdan nektar getirebilseydi bu üçüncü katlarda tamamen doldurmuş ya da kabartmış olacaktı. Şunu geçiyorum. Bunlar yarım kat verdim. Arı kat istiyordu. Katlara da hiçbir şekilde dalak ya da başka bir şey vermedim. Arı aşağıda sıkıştı ama nektar getiremediği için yarım katlara, ballıklara, karakovan balı yapmak için hiçbir petek örmedi. Şurada üç katlı gözüken arılar var. Onlara bakalım ve arıların durumlarını bitirelim. Evet. Şöyle. Bugün arı hiç doğru düz çalışamadı. Hava serin. on sekiz derece gösteriyor. Şimdi hafiften bir güneş kendisini gösteriyor gibi. Evet, arı yukarıda olmasına rağmen çok fazla arı yok. Şu arıya bakalım. Bunlar genelde yirmi çerçeve, aşağıları dolu. Bal olsaydı üst katları da bal getirebileceği şeylerdi. Bu da üst katlarda arılar var. Ama öyle kalabalık bir şey yok. Bazılarında şuradan görüyorum kabartma faaliyeti olmuş ama çok da fazla değil. iki, dört, altı, sekiz, dokuz çerçeve yukarıda şeyler var. Evet, bu kadar çok yağmur yağdı. Arılar nektar getiremiyor dışarıdan. Ne gibi sıkıntılar var? Kovanlarımızda değil ama katlar hep bu sağından solundan üstünden şuralardan da açıldı. Kapaklar kapanmıyor. Şöyle şunlara bakın. Hepsi aşağılardan, yukarılardan, sağ soldan açılmaya başladı. Böyle de bir problem var. Şuna baksanıza. Ne kadar aşağıdan atmış. Şunlar. Hepsi bu şekilde. Kovanlar da yok. Sanki kovanların ahşapları biraz daha itinalı yapılmış. Katlar kurumadan yapılmış. Hele hele hiçbiri fırınlanmamış. Öyle olunca da çok büyük problemler var. Bazen öyle oluyor ki arılar bu aralardan bile çalışmaya başlıyor. Böyle de ekstra yağmurun bize etkileri var. Selametle kalın. Hayırlı günler.